Dostlar, bugün Marvel karakterlerini, yani Black Panther, Kaptan Amerika'ya benziyor. Burada zaten biliyorsunuz. Spider-Man, Hulk kafaları, Hulk kafaları. Bir de bende böyle Creeper kafası adındaki şöyle bakın değişik bir küre var. Bu bir karakter de olabilir. Ölümsüzlük totemi olarak şey yapmışlar. Burada şey var ya, kimde? Thanos'un eldiveni yapmışlar. Şimdi ilk Spider-Man'in kostümlerini alacağız. Şöyle kullanalım. Arkadaşlar bazı kostümlerin eşyası olmayabilir çünkü uf. Uf. Ve of. Tipim güzel ama karakterin özelliği yok. Yani bunlar ne? Siz misiniz? Sizi görmedim. Durun. Ne yapıyorsunuz siz burada? Hey man. Burada ne yapıyorsunuz? Oo. Aa bak, karakterlerini de senlerini de değiştirmişler. O yüzden. Neyse boş verin arkadaşlar. Şimdi Spider-Man'in kostümü çok güzel. Çok güzel bir kostüm ama gerçekten puanlarsam çok da iyi puan gelmez yani. Ama görünüş olarak çok güzel. Gerçekten hiçbir özelliği yok ama çok güzel gözüküyor. Ben buna tam 6 yapıştırırım. Neyse atalım. <laughs> Arkadaşlar şurada eşyalarımız var. Bunu şeyde deneyeceğiz. Kaptanda ve zaten geldik Kaptan Amerika. <sighs> Sakin ol. Tam kullanalım. Ha. Ha. Gel buraya. Şöyle bütün eşyalarını alalım. Kaptanın. Alım ve oğlum ver. Ver bana bu eşyaları, ver. Versene. Neyse boş verin arkadaşlar. Buradan alalım. Şuradan kafayı alalım. Şuradan bacaklar var mı? Alalım. Bakın. Şimdi giyiniyorum. Dun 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 dun. Telif yeriz oğlum. Evet. Başladı. Ve o eldiven bu. Evet, eldiven var oyunda. Bunu kesince ne çıkartacağım? Gelin buraya.
Ölüyor ama. Gel buraya la. Oha. Ölmüyor. Ölmüyor. Ne demek bu? Ha bak, demir kılıç mesela. Oğlum, seni nereden öldürüyoruz? Arkadaşlar bu canlının adı ne? Bana da benziyor bizim karaktere de. Yani kesilmiyor. Düşündüğüm şey olmaz değil mi? Oğlum ya, keşke vurabilseydik. Neyse, kılıçlarımızı da alsaydık. Aa, tek. Ha, o. Elmas kılıç çok değişmiş. Ya o. Tam demir balta öyle olmuş. Çapa bir şey olmamış kanka. Arkadaşlar bu eşyaların kimin? Bu elmas kılıç kimin? O sıkabiliyorum. Vurabiliyorum. O vurdum. Sesi geldi. İskeletler mi? Siz nesiniz? Zombi sen iskeletsin, gel buraya. Bak iskeletmiş. Neyse arkadaşlar. Bu canlılarla uğraşmaya yerine şimdi yayı denedik ya, güzel. Ama sıra bunda. Ha. Aa. Spider-Man eşyasıymış. Neyse. Neyse, özür dilerim. Tony abi, senin kostümün güzel. Ama bak. Özellik bak. Bence bu panterin özelliği şey şu. Bu bence bunun özelliği. Thor var burada. Thor'u özelliği bu. Bu kim? Sen misin? Hayır, senin silahın var. Bu kimin arkadaşlar? Çubuk. Hakan olabilir mi ya da taktım kafalık. Neyse. Sanırım ama. Diğer kostümümüzü giyiyoruz. Ve don don. Güzel. Bak bu güzel. Ben Thor'um. Du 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 du. Evet, Thor bu karakter. Ve demir balta. Tüh, senin özel. Ya keşke elektrik çarpsaydı böyle. Ama bak bu kostüm de havalı bir kostüm. Yani çok da bir beğenmedim yani. Ne bileyim, çok şey değil. Böyle ne bileyim, çok değişik bir değişik değil işte.
O yüzden de çok hoşuma da gitmedi. Ama kesinlikle bu hoşuma gitti. Pantolonu, aslında pantolonu Netherite'tan yaptık. Çünkü bazılarının eşyası yok. Ama bu da tabii ki de güzel bir kostüm. Atalım bunu hemen. Bir de Hulk'un kafasını giymek istiyorum. Hulk'un kafasını giyilebiliyordu. Öyle gördüm. Aha, giydik. Oo, yeşil görüyorum etraf. Wow. Wow, kafam Hulk çok iyi. Wow, çok iyi arkadaşlar. Gelin buraya. Aa, görüş çok güzel oluyor. Bu aslında bal kabağı arkadaşlar. Ama bal kabağını şey yapmışlar ve giyilince Creeper'ın gözü gibi yeşil görüyoruz. Bak şimdi bu son karakter ve son karakter de efsanevi, yani siyah Black Panther. <sighs> Yapalım. Dur dur dur. Black Panther'ın donu yok, o yüzden Netherite giydim. Netherite yakıştı. Ama şeyi var tabii ki de. Çok iyi. Bak. Çok iyi oldu. Ve bunun da bu böyle demir kılıcı var. Wow, gel buraya. Mod bu kadardı. Şuradaki ölümsüzlük totemi ve daha devamı da var. Bilmediğim şeyler de olabilir. İyice inceleyip de çekebilirim bir tane daha videosunu. Ama bu mod çok hoşuma gitti. TNT modu da vardı. Ama bu mod biraz daha eğlendirdi. Arkadaşlar görüşürüz. Ve böyle videoların gelmesi için like atabilirsiniz ya da kanala destek olmak isterseniz abone da olabilirsiniz. Haydi görüşürüz. Bay bay. Bay bay değil. <laughs> Kandırdım sizi. İşte şaka şaka. Kamera arkasıdır burası. Kamera arkası da görmek isterseniz böyle videolar da çekeceğim ama şimdi eğlenme zamanı. Bunlar ne? Dur. Slime adam. Neredesin? Neyse. Bu kamera arkası uzun olacak. Bugünlük bu kadar kamera arkası. Görüşürüz. Bay bay.